Arkada pozisyon alıyor. Pozisyonu kaybediyor. Topu tutamadı. Ara pas. Seçeneklerine bakıyor. İleri uzun pas. Kaleciden sansasyonel bir kurtarış. Topu tutamadı. Kale vuruşu. Çok güçlü bir şut ama kötü bir yöne doğru. Uzun oynayarak başlatıyor. Pozisyonu kaybediyor. Bu bir faul. Alan yaratmaya çalışıyorlar. İlk yarının çeyreği biterken her iki takım da olumlu girişimlerde bulunuyor. Büyük şans. Sadece kaleciyi geçmek kaldı. Tekrar. Güvenli noktaya gelen yolu açıyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Hedefi bu mesafeden vurmak gerekiyor. Zamanında müdahale. Topu tutamadı. Kaleciden harika bir öngörü. Aman tanrım. Görünüşe göre kramponlarını evde bırakmış. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Direğe çarpıyor. Kaleyi bulsa harika bir başlangıç olurdu ama ıskaladı. Derine doğru gönderiyor. Pozisyonları işte bu şekilde bozuluyor. Kale vuruşu. Şut isabetinde biraz iyileştirme gerekiyor. Derine doğru gönderiyor. Pozisyonu kaybediyor. Oyuncu kart göstermediği için hakeme teşekkür etmeli. Güzel bilek hareketleri. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Bu muhteşem bir süpürme. Yardımcı hakem iyi bir karar verdi. Şüphesiz bir ofsayt pozisyonu bu. Topu tutamadı. Topu tutamadı. İyi bir ara pası. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Seçeneklerine bakıyor. Anlık tehlikeden uzak. Top kale vuruşu için çizgide. Sadece birkaç santim farkla kaçırdı. Uzun oynayarak ara pası deniyor. Maçın ilk yarısı tamamlandı.